Öncelikle solucan gübremi bir bez parçası içine koyuyorum. Solucan gübremi nasıl yaptığımı önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Eğer solucan gübresi yapamıyorsanız solucan gübresi satın alarak aynı işlemi yapabilirsiniz. Solucan gübremi bir bez parçası içine koyduktan sonra suyun içine batırıyorum ki şerbeti iyice suya çıksın diye. Yani solucan gübresinin gübre kısmı sıvımıza karışsın diye bir bez parçasının içinde yağmur suyuna batırarak demlenmesini sağlıyorum. Sonra bu demlenmiş yağmur suyuna sülfürsüz organik pekmez koyuyorum. Sülfürsüz olması önemli çünkü yoksa sülfürlü olursa alkolleşebilir. Alkolleşirse de bitkilerimiz için zararlı olur. Sonra yağmur suyuyla birlikte bu sıvıları karıştırıyorum. Bir 20 litrelik bidona koyuyorum. İçine, burası önemli, deniz yosunu koyuyorum. Yine bir bez parçası içinde dibine deniz yosunu koyuyorum ve 15 saat boyunca hava veriyorum. Hava vermemizin sebebi oksijeni bol olacak ve yararlı bakteriler de meydana gelecek. Fungi dediğimiz yeraltı mantarı da oluşacak ve çok fazla milyonlarca yararlı bakteri oluşturuyoruz organik sıvı gübremizin içinde. Organik sıvı gübremizin içeriği tamamen bu. Sonra 15 saat sonra bitkilerimizin ister yapraklarına, ister gövdelerine, ister de toprağımıza, saksılarımıza, bahçemize, tarlamıza, her yere bu sıvı gübreyi püskürtebiliyoruz. İstersek diplerine dökebiliyoruz. Sıvı gübremizi uyguladıktan sonra ki bu sıvı gübreyi haftada bir ya da iki haftada bir uygulayabilirsiniz. Yağmur suyu önemli, yosun önemli, organik pekmez önemli ve solucan kompostu, solucan gübresi önemli. Hepsini karıştırıp 15 saat hava verdikten sonra bitkilerimizin üzerine uyguluyoruz. Bu ne sağlıyor? Bir kere önce toprağımızı, meyvelerimizi, sebzelerimizi, tarlamızı daha az sulamamızı gerektiriyor. Yani daha az su kullanarak daha çok verim elde ediyoruz. Aynı zamanda bitkimizin doktoru oluyor. Haşerelerden koruyor ve yaprak bitlerinden, her türlü haşereden bitkilerimizi koruyor. Yani bitkilerimizin doktoru oluyor. Ve ne işe yarıyor? Köklerinin daha uzun kökler olmasını, gövdelerinin daha uzun gövdeler olmasını, daha çok çiçek açmasını ve 4 kat, minimum 4 kat daha fazla verim almamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı, çok fazla domatesler, salatalıklar, kabaklar, balkabağı, mısır, ay çekirdeği, barbunya gibi birçok ürünümde aynı verimi, 4 kat fazla verimi aldım. Sizler de gördüğünüz gibi hem daha az sulamam gerekiyor, hem haşerelerden organik yolla uzak durmuş oluyoruz. Bir bitki ne kadar sağlıklıysa haşereler de o kadar uzak duruyor. Bitkilerinizin son devrelerini düşünün. Mesela salatalık Ağustos ayında kurumaya başlayınca haşereler hemen üşüşüyorlar. Ama gördüğünüz gibi sağlıklı dönemlerinde bir de siz bitkilerinizi korursanız, sağlıklı vitaminlerini, besinlerini almalarını sağlarsanız hiçbir şekilde haşereler uğramıyor. Hem yararlı bakterileri de bitkilerimizin köklerine yerleştirmiş oluyoruz. Fotosentez yaptıktan sonra glikozu toprağa veriyor tabii ki. Bitki de glikoz veriyor toprağa kökleriyle. Yararlı bakteriler de bunu nitrata çeviriyor. Nitrata çevirdikten sonra da bitkimiz gerekli olan Azotu çok güzel almış oluyor. Solucan gübresindeki topraktan suyunu süzdüğümüz zaman solucan gübresinin %50'si de azot zaten. Geri kalanında potasyum, fosfor ve kalsiyum da var. Böylelikle bitkilerimiz gerekli vitamini gerektiği kadar almış oluyor ve sağlıklı yetişiyorlar ve hızlı bir şekilde Ağustos gelmeden yetişmiş oluyorlar. Çiçekler kurumadan da gördüğünüz gibi çok fazla verim alabiliyoruz. Ben bahçemde organik olarak bu yöntemleri kullanıyorum. Dışarıdan hiçbir şeyi bahçeme sokmuyorum ve çok sağlıklı sebzeler yetiştiriyorum. Bunun sayesinde sağlıklı beslenmiş oluyoruz.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve bir de like atmayı unutmayın.